Basketbolla başlayalım. on iki dev adam Avrupa Basketbol Şampiyonası yarı finalinde bu akşam saat yirmi birde Yunanistan'la kozlarını paylaşacak. Milliler Yunanistan'a elemesi halinde ise finalde Almanya-Finlandiya eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. A Milli Basketbol Takımı Baş Antrenörü Ergin Ataman, Eurobasket iki bin yirmi beş yarı finalinde karşılaşacakları Yunanistan'la benzer özelliklere sahip olduklarını belirtti. İyi mücadele ederek maçı kazanmaya çalışacaklarını da söyledi.
Şampiyonada oynadığı
Yunanistan'la yapacakları yarı, yarı final maçında oyun planına sadık kaldıkları takdirde final şanslarının da yüksek olduğunu söyledi.
Tabii ki mutluyuz. Ee, şu ana kadar.
Yarı finalinde bugün Yunanistan'la karşı karşıya gelecek.
FIBA iki bin yirmi beş.
Merhaba Ayça Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Ee, Evet, e, Gökhan German'la birlikte e, akşamki maçın analizini yapacağız.
Merhabalar.
Dün de bazı değerlendirmelerde bulunmuştuk. Bugün yenilerini eklemeye çalışacağız. Şöyle ki işte
Gökhan German, ben aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Riga'dan bize son gelişmeleri, oradaki atmosferi de aktardınız. Umarım güzel bir karşılaşma geçer. Saatler dokuzu gösterdiğinde yarı finalde on iki dev adam Yunanistan'la karşılaşacak diyelim. Şimdi kısa bir ara, aranın ardından tekrar sizlerle birlikte olacağız. İlk rakip ise Japonya. A Milli Kadın Voleybol takımımız organizasyondan gümüş madalya kazanmıştı. Turnuvada elde edilen sonuca göre dağıtılacak para ödülleri de açıklandı. İzleyelim.
Bodrum'da festival havasında, havasında geçen bir etkinlik yaşanıyor. Zaten Bodrum'un en güzel zamanı Ekim'in işte ilk haftası Sarıyazı'nda koşucularımızı işte Bodrum Marina, Bodrum Belediye Meydanı'ndan başlayıp işte Marina'yı geçip tarihi Mindos kapısından işte Gümbet'e inip Gümbet'ten sahil hattından Bitez'e çıkıp bahçe arasından tekrar e, yukarıya Konacık'a gelip Antik Tiyatro'dan muhteşem bir manzarada e, tekrar finişe indiriyoruz içmeler tarafından. E, bu gibi koşuların zaten en büyük amacı koşuculara Bodrum'un tarihi ve e, görsel güzelliklerini göstermek e, koşuyla birlikte. E, o yüzden geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu sene de keyifli bir e, koşu ve Bodrum havası koşucularımızı bekliyor diyebilirim.
Aslında siz de biraz önce belirttiniz. Baktığımız zaman özellikle beş K, on K ve yirmi bir K koşuları oluyor.
Evet.
Özellikle on K koşusunun biraz daha Bodrum'un kalbinde olacağını söyleyebiliriz. Yine yirmi bir K koşusunda da daha uzun olduğu için hem doğa hem tarihle de iç içe olacaklar. E, tabii aslında dünyaca ünlü bir yer artık Bodrum ama e, aynı zamanda e, marka değeri için de nasıl bir önem taşıyor?
Bodrum.
Yani Bodrum e, nasıl diyeyim, son işte iki bin on sekiz, bu sene sekizinci yılı Bodrum Yarım Maratonu'nun. Bodrum gece hayatı, deniz ve eğlenceyle e, ön plana çıkarken son yıllarda artık e, burada gelişen sportif etkinlikler, gelen sportif başarılar aslında Bodrum'u spor ile de ön plana çıkardı. E, biz de çok mutluyuz. E, çünkü artık e, bu e, yaptığımız işe spor turizmi diyebiliriz. Dünyada da e, geçtiğimiz yıl yüzde otuz beş yürüdü koşu turizmi diyebilirim. E, koşucularımız işte Bodrum'a Ekim ayında geldiğinde hem sporunu yapıp hem denizine girip hem farklı lezzetleri tattıkları için güzel bir tecrübe ve deneyim e, sağlanıyor. Aynı zamanda etkinlik alanında konserlerimiz oluyor. Bir gün önce Marina Yat Kulüp'te bir etkinliğimiz olmakta. E, yani sadece Bodrum'un gece hayatı ve denizle değil sporla da anılması artık bizi çok mutlu ediyor diyebilirim.
E, geçen yıl katılım nasıldı? Bu yıl katılımın nasıl olması bekleniyor?
E, bu sene iki bin kişiyle start vermeyi planlıyoruz. Geçen sene de yine aynı şekilde iki bindi. E, artık belirli bir standarta oturdu. Belirli bir, e, şöyle diyeyim size, işte Ekim'in ilk haftasında e, Türkiye'nin yüzde altmış, yüzde yetmiş koşucu kitlesi e, sezonu Bodrum'da kapatıyor diyebilirim.
E, şunu da sormak istiyorum. Belli bir yaş grupları oluyor mu? E, nasıl oluyor? Daha çok hangi yaş grubundan katılım sağlanıyor?
Yani şunu açık yürekli, yani yelpaze çok geniş ama baktığımızda esas e, yığılma yirmi beş kırk yaş aralığında diyebilirim. E, daha çok işte beyaz yaka, aktif çalışan ve e, hafta sonlarını e, nasıl diyeyim size daha iyi değerlendirmek isteyen ekip katılıyor ama tabii ki de yelpaze geniş. Yaklaşık e, Atletizm Federasyonu'nun belirlediği on beş yaş grubumuz var farklı farklı. E, ama tabii ki de bunun en çok tadını bizim yine e, söylediğim aralık çıkarıyor diyebilirim.
E, peki yabancı katılımcıların durumu nasıl? E, çok katılım oluyor mu?
Yani bu sene beklediğimiz iki yüz elli e, kişi var. E, önümüzdeki sene için daha farklı hazırlıklarımız var. on sekiz ülkeden şu anda kayıt var. E, işte bu sene Bodrum'daki e, S T K'lar ve kurumlarla birlikte yaptığımız bir çalışma da var. Önümüzdeki sene için daha fazla bir yabancı katılımcı sayısı bekliyoruz.
E, kadıncı, e, kadın katılımcı sayısını da sormak istiyorum. Oranlar nasıl bu şekilde değişiyor? Erkek ve kadın oranları nasıl?
Ee, şöyle diyebilirim, yüzde altmış erkekse yüzde kırkı kadındır. E, hatta ben kendim de eşime de sürekli söylüyorum. Ben kadınlara daha çok koşuyu yakıştırıyorum. Daha bir var. Ee, bu spor gerçekten çok yakışıyor kendilerine.
E, biraz önce aslında siz de belirttiniz. E, bir festival havasına geçtiğini de söylediniz ama e, aynı zamanda Bodrum ekonomisine, esnafına da katkısı oluyor mu?
Evet.
Özellikle yaz sezonunda hani kapandı, yavaş yavaş sezonu kapandığı bu dönemde neler söylemek istersiniz?
Yani kısalan turizm sezonunda e, bizim gibi etkinlikler olduğu coğrafyada, olduğu bölgede gerçekten fark yaratıyor. Bu Bodrum için de böyle. Biz şimdi iki bin kişilik bir katılımcı bekliyoruz ama e, o hafta sonu yaklaşık dört bin dört bin beş yüz kişi, hatta daha fazla da Bodrum'a e, kişi Bodrum Yarım Maratonu için gelecek. Çünkü eşidir, arkadaşıdır, çocuklarıdır. Bu çünkü aynı zamanda Bodrum e, hem e, coğrafi yapısı gereği zor bir yarış. E, dolayısıyla da insanlar daha çok burada eğlence planıyla e, katılıyorlar. Şimdi görüntüleri de e, aktarıyorsunuz. Çok güzel görüntüler.
Evet, ekranlarınıza geliyor.
Tekrar ben de yaşamış, yaşamış oldum. Yani Bodrum işte dediğim gibi hem denizi hem e, eğlencesi hem sporuyla bir tercih e, edildiği için daha kalabalık bir kitleye hitap ediyor. Dolayısıyla otelleridir, restoranlarıdır, hediyelik eşyasıdır, gün içinde açık olan aktif mekanlarıdır. Artık Bodrum'da Bodrum Yarım Maratonu'nu daha çok sahipleniyor diyebilirim.
Engin Çetinay, aktardığınız bilgiler için, yorumlarınız için çok sağ olun. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Güzel bir gün olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum Ayça Hanım. İyi hafta sonları, kolaylıklar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Euroleague yönetimi İsrail takımlarının bu sezonda İstanbul'da maç oynayamayacağını açıkladı. Anadolu Efes'in İsrail ekipleriyle oynayacağı maçlarda tarafsız sahaya alındı.
Fighters to take him to nine.
Fenerbahçe Medicana tüm branşların dahil olduğu yeni bir sponsorluk anlaşmasına imza attı. Sponsorluk imza törenine futbol, basketbol ve voleybol takımlarının takım kaptanları da katıldı. Şampiyonasında ringe çıkan milli sporcu Busenaz Sürmeneli çeyrek finalde rakibine beş sıfır yenilerek elendi. Busenaz'ın turnuvaya erken vedası eleştirileri de beraberinde getirdi. Milli sporcunun cevabı ise sosyal medyadan geldi. iki bin yirmi beş Grand Swiss turnuvasının yedinci turunda büyük usta Ediz Gürel, dünya satranç şampiyonu Hintli rakibini mağlup ederek tarihi bir de başarıya imza attı. Yılın en önemli organizasyonu olan Dünya Şampiyonası'nda mindere çıkacak.